Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motor oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Öldük. Siz de PC ailesinden birisi olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Oluyor galiba. Evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Siz de PC ailesinden birisi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olunuz. Anam. Oyunu daha yeni oynadığım için beceremiyorum. Nedense. Ha, anladım. Şurada yavaş geleceğim. Evet, ilk bölümümüz böyle bitti. İkinci bölümümüzden devam ediyoruz. Başladık. Ana! Ateş ve Su 2 daha yeni yayınlanıyor. Ateş ve Su 2 daha yeni yayınlanıyor. Yayınlanacak, hatta yükleniyor şu anda. Ben de boş kalmayayım diye, şarj bitmesin diye bu videoyu çekiyorum. Yani öyle.
Ah be, çok kötü oldu.